Uh, wait, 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 wait. Wait, Neon. Don't make it sound, bro.
Yam yam ne oynuyoruz biz? A oynuyoruz. Yemeği de bitiremedik. Hızlı başladı maç. Good one.
Nice.
Stunning Jett.
He's low.
I'm gonna flash him. You can updraft.
Çıkmadı lan buradan. Ben olsam çıkardım hemen. Vay korkak puşlar sizi. Good one guys. Hmm. Onlar heaven altına sıksınlar. Oyunun sesi niye bu kadar kısık?
I'm blind.
No flashed.
Benim kulaklık kısıktaymış, dur. Bura kapalı mı hala? Kapalı.
Two or three heaven.
At least two, at least two. Oh, oh, both there, both there. Helal lan size. Aferin oğlum, aferin.
Nice, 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 nice.
Süper. Şunu bitirek de hızlıca.
Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Hmm. Dört olsun. Oh. Dur, son üç saniye kala alacağım.
Let's just stack it. I'll go away.
Heh. Geldim. Stack A, all go A. Okey. A girmek istiyorlar. Gireriz. Oğlum ne yemek yedim ya gerçekten. Oyunu unuttuk ama.
I'm flank.
Entry yapamadık yemek yemekten. One short. Three here.
Under one.
Oy. One more garden. Good one guys. Side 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 already. Good one.
Drop.
Helal. Last side.
Nice.
Oğlum bizim takım da cellat cellat ha. Cellat cellat oldu.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Benim ana öğünüm ya çiğ köfte.
Amen, amen. Are you professional?
Kime sordum?
Can you try A again? I'm gonna try to look on mid.
Dur. Bitiyor son bu kadar kalan.
Can I get sheriff? Neon.
Hmm. Okay.
Uh, for the heaven smoke, can you smoke more in? Just so I can be able to hold it.
Now?
No, no, no.
Oğlum bizim chat on yaşında lan.
Yeah.
Sese bak, kurban oldum.
I will take it.
Oh.
Stunning.
Oo. Ulan yukarıdaki olmayı da birini vurur ölürüm dedim.
Short.
Kötü oldu.
One shot.
Ah, go away.
Okey okey. Güzel bonus.
Sıvak Arslan hoş geldin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eksik olma canım. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Hadi bayrak. Güzel güzel oynayalım. Mid kontrol alırız. Alırız mid kontrolünü. Vururuz Genco'ya.
Let's go away again. I don't think they'll expect it.
Killing my life. Killing my life. Grafiklerinde ünlem, ünlem şey var ya. Ünlem görüntü var. Bu arada yarım zırh aldığım için Vandal aldım. Normalde Phantom tercih ediyorum. Neon'da artık. Manasız geliyor Vandal artık birazcık. Açık konuşayım.
Flashing.
Smoke.
Dur lan. One more at least. Heaven two.
Can you throw arrow?
Abi onu birinin acil kırması lazım. Böyle olmaz ama bu şekilde olmaz. Two heaven. Onu biri kıracak ki biz oraya sızacağız da. Oho.
Oh, hey, ninety
<clears throat> Peki prenses sen Phantom okey.
I don't see the arrow.
Gencolar onu kıracaksınız ama yani. Onu kırmazsanız hep birlikte ölürüz.
What's the top of jungle? Arrow.
Herif ezber kırası dünyanın en standart arrow'unu atıyor lan. Neyse. Razer V iki Pro mu V üç Pro?
Okay, we can try maybe control now.
Şöyle DeathAdder V üç çok riskli bir ürün. Viper V iki biraz daha risksiz. Biraz daha her ele uyan bir ürün.
Yeah, probably a maybe. We can smoke here.
Hmm. Yarım çekeceğim ben. Duvar da almayacağım. Böyle gireriz. Jet kız mı? Yok abi, Jet küçük çocuk, on üç yaşında.
Can you, yeah, can you flash?
Çok tatlı.
No,
Çok tatlı değil mi? Hı?
Alright.
Ramacı Karam mi, Deli Papançer mi?
into, into smoke.
Deli Papançer. Oğlum sen kırsana ne? Ben Heaven'a çıkıyorum ama aim'imi bozmamam lazım. Kimsenin bana aim bozdurmaması lazım orada sızarken.
Dinked, nice.
One shot.
Keep it main.
Could be main.
Right.
Bizim Killjoy'u biliyorlar da. Backside'ı bilmiyoruz ki.
One side.
Evet.
I didn't check it.
Main and backside. Ah be oğluşum. Ah be oğluşum. Bakmadın mı backside'a manyak? Senin yüzünden bu sadece çiğ köfte siparişi verdim. Afiyet olsun canım. Ver gitsin, ne olacak? Çiğ köfte Allah'tan ucuz bir şey ha. Ama eskiden gerçi üç dört liraydı lan çiğ köfte dürümler. otuz otuz beşe yiyoruz şimdi yani. Vallahi optimizasyon bence iyi ya. Niye? Oğlum yine genel piyasaya göre ucuz, otuz otuz beş liraya yiyorsun işte çiğ köfte dürümü. Ama işte ben küçükken mesela, ben ilkokuldayken biz çiğ köfte dürümü dört liraya alırdık abi. dört. dört.
Remember me. Hmm, şöyle yapalım, ben ulti oynayayım, tamam mı? Bizim gencolar Eko'ya bırakırken biz zırh çekelim, şerif çekelim, bir tane orb kovalayalım. Sovaları B oyuncusu aslında. Sova muhtemelen buraya ok atacak. Ne yapsak? Ne hırru yesek? Öğrenci iki buçuk. Evet. Harbi çok ucuzdu eskiden. iki, iki buçuk.
Uh, let's go B. I'll dash on site.
iki falan da evet. Çok ucuza doyuyorduk. Çok güzeldi ya. Harika bir şeydi yani. Odin yoktur değil mi herifte? Allah'tan herif market oynuyor. Bizimki mi attı, onlar mı attı? Onlar attı herhalde. Oğlum girek işte ya. Girek işte ya. Girin daha, gir daha. Ekosun yani, neye korktun ki o kadar? Good one. Helal. E o iki kill yeter de artar bize. İyi iyi. Saldırı da burada iyi iki kill.
Too late.
yedi buçuk T L'ye tekir kedili lahmacun yiyorum kabız. <laughs> Geri zekalı. <laughs>
Oh, you're dead.
Tekir kedili lahmacun ha? <laughs> Aptal. Afiyet olsun canım, afiyet olsun.
Right.
I D T.
Oh, we need we need someone to shoot the darts.
Salak. Güzel Eko da birilerinin hala arkadan gelenlerin dartları kırması lazım. Meran bence de kendime hiç dikkat etmiyorum da ne yapayım? Ev, evde şef lazım bana. Bana özel şef lazım şef.
Uh, maybe you can shift play, I don't know, maybe.
Başka türlü kurtarmaz benim iş. Mümkün değil yani. Eşek kokoreçi diyen var. İğrenç be. İyi, kokoreç normal olarak... Abi bak. <clears throat> Düşün.
I guess we should ulti and uh, go back on B because Sova got on the smoke.
İnsan bağırsağı yer miydiniz? Kendi bağırsağınızı yer miydiniz ha? Hı? Kafes hoş geldin. Nerede dört oluyor? Selamlar demiş. Teşekkür ederim.
Yeah.
Kafes dördüncü ayın kutlu olsun.
Just place it and we're gonna rotate.
Çok sağ ol.
I stay in front of B.
Yeah, I'll smoke the cross.
Vururuz burayı, vururuz.
Just rotate back after ulti.
Ne yapıyorsun la o?
Wait, wait, wait.
Remember me. Hasiktir. Rotasyona oynadık buna.
Yeah, right, right, right.
One on B.
İyi. Sova ultisi bir şey değil mi? O adamın şu şeyleri de, görüş okları da çılgın. O adama ultiyi şimdi harcamasa bizi mahvederdi. Oğlum daha shift değil. Breach önden tek başına giriyor Jett.
One market, twelve H P.
Gencom benim ya.
Dolduruyorum.
Spike almadık mı gerçekten?
Neil?
Al oluşma.
Get without one C T V.
Backside olma ihtimali yok artık. Dönmüştür o backside'dan. Market one, two city. Oh, it's not okay.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyun.
Kötü oldu ya. Ne yapacaktık? Kapıyı kapatacaktık bence. Birim, gerçi üç kişiydik ya. Agresif oynayamazdık. Breach'i kaybettik. Bir yere agresif oynayacaktık da. Pıstık orada yani. Kokoreç severdim ama geçen yapılışını izledim. Ben de sevmeyin diye artık yapılışını izlettim geçen gün size. Abi çünkü kokoreç bence yenmesi okey olan bir şey değil abi. Yani kokoreçin aşırı iyi temizlenmesi lazım sağlıklı bir şey olmak için. En azından sağlıksız olmamak için.
Hızlı hızlı.
Yani Allah bence hayvanı yaratırken bunun bağırsağını da yesinler diye yarattığına ben inanmıyorum, açık konuşayım.
Let's go with my
Ben kaçar.
Ne dediniz o işe? Ha? Ben yaratılış sürecinde hayvanın bunun bağırsağı da yenir A Q diye düşünüldüğüne inanmıyorum arkadaşlar. Vitamini bokunda diyen var. Helal lan. Çok iyi. Harika.
Wow.
Geri kırsın Allah aşkına.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı.
Ay. Ay.
Arrow, arrow.
Neyse, Arrow'a göstermiyoruz en azından. Bu da bir şeydir.
Flash.
Enemy. Main one.
Behind, behind, behind.
Ayakta kalan son oyun.
Main.
Yani mümkün değil. Hayatta kalamazsın orada. Cypher'la karşılaşmamız çok iyi değil miydi? Adamların savunma için çok güzel bir kadrosu var. Cypher, Sova ve Omen'ları çok güzel savunmada agresif oyun oynuyor. Çok güzel oynuyorlar. Yani <clears throat> mid kontrol alalım, ben de onu diyecektim.
Let's play mid. I just stack this up.
Anca öyle olacak.
One or one go one player go A, one player go B.
Now we need to take mid, to short.
Ne yapacağız bunlara bak. Short'tan operatör keser mi? Jetlerini vurduk mu biz bunların? Vuramadık. Jetlerinde hala operatör var. Zaten bok gibi parası varmış vursak da vurmasak da. Short'tan keser bence o, tamam mı?
I'll flash for you.
Short'tan kessin ya da kesmesin gerçi.
Şoke olacaklar.
Şöyle bir şey yapalım. Ya da neyse ya. Kesiyorsa kessin de bizim jet belki vurur. on dört on beş yaşında ya genco. Gazlıdır o.
Like now they're stacking mid.
Aha, Almanca konuşuyor la velet.
On left side, left.
Küçücük çocuğa bak. Almanca öğrenmiş. Helal olsun arkadaşlar. Ay.
Yürü.
Market. One market. One short. Good one. Let's take it. Let's take it. Oğlum bu birbirinizi bu kadar bloklaya bloklaya olmaz yahu.
Hadi hadi hadi. Alarm botu kuruluyor.
Hmm. Close the door. Hop. Dururururu.
Let's be player.
Nerede o acaba? Onun ezber okları o köpeğin şeyden ha. Heaven'dan.
Go to back.
Ya Heaven ya main oynuyor.
Short.
Phantom'ını mı alsak? Neyse ya. Ascent'te uzun mesafe fight atıyoruz midde. Vandal iyidir.
Ben kaçar.
Ha?
Bunlar sadece bir ara.
İyidir Vandal. Siz alın bakayım. Eee e yo. Ciğer de yemek. Oğlum ciğer ben geçen gün denedim. Ciğeri, ciğer nasıl? Ciğer mesela okey, seveni anlıyorum. Se- sevene çok şey yapmam.
Okay, let's go mid again.
Ama soğansız yiyemezsin onu.
You can smoke right now, okay?
Yani soğan gibi dominant bir tat lazım ciğer yiyebilmek için. Yürek yiyin diyen var. Pisleştiniz yani. Bok yiyelim, makat yiyelim, göt deliği yiyelim o zaman böyle giderse. Ha? Ciğer soğansız yenecek bir şey değil ama yiyeni anlıyorum yani genel olarak. Yiyen de soğansız yemiyor zaten anladığım kadarıyla. I get the idea.
Wait, I flash one.
Hadi hadi hadi.
Alright.
Flashing.
One close right side. Bu smoke içi var bir tane.
Go, go.
One city. Ay vuramadım. Adam bir şey diyeyim mi? İlk üç saniyede öldü diye sağa bakacaktım ama adamın soluna doğru, kulağına doğru atmışım bütün ultimi.
Okay, can go main.
Benim hatam. My bad guys. So sorry for that, okay?
Coming, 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 coming.
Göz yağı, yanak dili, beyin içeren söğüşene...
And main one shot.
Go and
Arkadaşlar iğrençleştiniz ya. Bu gerçekten olan gıdalar mı bunlar ya?
Spike savunan başlangıcında
Göt yiyen var.
Full healed right now.
Vardır, inanıyorum yani. Hasiktir, bizim Jett bir killdeymiş lan. Bu çocuğu açmamız lazım. Bu bir de yaşı da küçük.
ayakta kalan son oyun.
Bunun morali bozuldu mu? Çok kötü bozulur biliyor musun? Bu bir de toksikleşir savunmada bize. Aman aman aman. Bu çocuğa kill aldıracağız. Dur, nasıl kill aldırırız bunlara? Nasıl kill al? Dil harika. Abi dil ya artık bu. Bilmiyorum bu insanın kendine saygısızlığıdır ya dil mil yemek artık. Daşşak da yiyelim o zaman. Ha? Makat da yiyelim hayvanın. Hırrusunu da yiyelim o zaman. Her şeyini yiyelim yani. Bu neymiş ya? Gencolar. Çok abartı. Bu bana biraz abartı geldi. Ha? Bir keyif çayı patlatmakta fayda var. Ha Vasquez aynen. Vasquez haklı arkadaşlar. Benimkini de yiyelim o zaman hep birlikte. Bu neymiş be? Bu nasıl bir anlayış oğlum? Allah kahretsin be.
Stunning Gen.
Güzel oldu dostum.
again.
Cypher is here.
Flashing.
It's, it's almost impossible guys. Mümkün değil, oraya öyle giremezsin yani. Omen intihar etti bayağı.
So is over here.
Bir kere o Cypher cage'ini gördükten sonra uzayacaksın oradan, uzayacaksın.
I think B is clear.
Çünkü kırılması mümkün olmayan trapler atıyorlar.
I don't wanna mark it.
Aha, Killjoy tek başına commitleyip öldü. Ne yapacağız biz ya bu işi? Ha?
Neon, do you have your wall? Come on.
Yes.
Ben kaçar.
They know us anyway. Oğlum birini vurduk vurduk.
Omen is close maybe, or side of here.
Canım benim bir tanem. Vurduk adamı da.
Wall?
He's on mid.
Çekilin yoldan.
Hızlı hızlı.
Say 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 say. Oo, gelmiş buraya kadar oğlum herif. A oyuncusu normalde, helal olsun. Koç da aşağı iniyor zaten. Bu biraz artık bilmiyorum ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar bana komple çok abartı. Aa, ultisi var çocuğun. Shift'le gelmeseler de bari. Hı? Shift'le gelmezler çok, çok güzel. Çok güzel. Yapma. Ora oğlum. İkisini de sarstım acaba. Good try man. Bir round daha alalım, bize yeter. Elimizden geleni yaparız sonra. Adamların entry'sinin çok kuvvetli olacağına inanmıyorum ben. Bizim entry çok kuvvetsiz kaldı genel olarak. Vincent Bat M C'cim teşekkür ederim.
No, my now.
sekizinci ayın kutlu olsun. Sen biraz erken gelmiş sanki demiş. Biraz erken geldin abi. Teşekkürler, sağ olasın. Eksik olma, çok sağ ol.
Artık geri dönüş.
Vallahi gizli grafik güncellemesi falan mı geldi? Eskiden aldığım F P S'den daha düşük bir F P S alıyorum.
Boy, this five mode.
Bilmem. Yok abi, zannetmiyorum ama yani. Öyle bir şey olduğunu.
Sure not B, bro. B is so much better, bro.
Ne yapsak ya? Bence de be so much better Cardo.
Let's go B because Cypher is playing A here.
Helal olsun lan çocuğa bu arada. Yaşı çok küçük, sesinden belli. Bir kill de olabilir. Bazen insanın çok çok yani net bir şekilde olabiliyor böyle şeyler ama hiç şey olmadı, tilt değil yani.
Shift, shift, shift.
Gıcıklaşmadı, millete sayıp sövmedi.
Side. Stun, stun, stun.
Güzel güzel oyununu oynuyor genç kardomuz ya.
So what? On lane.
Good one guys.
Flashing him.
I play safe, play safe.
No, he's dead.
One market.
One more.
Okay, now.
Where is?
Nerede la bu sonuncu? C T seems to be clear.
Give you main.
Market, market. Good one. Helal olsun size. Bam bam baray. Vurdu vurdu, iki tane vurdu bak. Açıldı. Gange'cim hoş geldin. Üçüncü ayın kutlu olsun. Eksik olma, çok sağ olasın. Çok teşekkürler. Bu hayat her şeye rağmen yaşamaya değer. Patronun şarkısından alıntı mı yoksa denk mi geldi?
I go, I go.
Who the heck is patron noktasındayım ben bu hayatta.
Bridge, can you B?
Kimdir ki patron bilmiyorum. Ben öyle ya şey.
Hızlı hızlı.
Kendi bunalımımı şey yapmak için. Ezmek için. Jet kızmış. Değil değil. Küçük erkek çocuğu belli sesinden. Şarkıcıdır muhtemelen, evet. <laughs> Bu hayat her şeye rağmen yaşamıyor. Öyle ben kendi kendime dediğim bir şey öyle. Öyle yazdım, yazasım geldi.
Hızlı hızlı.
Kız değil arkadaşlar. Bu küçük çocuk nerede duysam tanırım. Küçük vele, veledi zina bu. Be many.
Ben kaçar.
I'm stunning B main.
At least two. Alright.
One on A, one on A.
Good one.
Two, two.
Helal oğlum size.
One going round.
Aferin lan. Let's take mid control of breach.
Shot, shot, shot.
Yeah, one close mid, one close mid. Healer da yok bizde.
Careful.
Boku yedik küçük küçük.
Shot minus sixty.
It's gonna be A. Good one. I'm with you man. Senin canın sağ ol.
One shot.
Half H P, half H P. Oh man, one short.
Darren. Ah lan. Cypher site.
One shed.
Good try. Karadeniz şapkası. Eray hoş geldin. Ne yapıyorsun? Lergola hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Kanki aynı mouse'dan bende var ama Valo oynarken kablolu takıyorum. Hafif gecikme var gibi hissediyorum. Psikolojik mi sence? Ya tabii ki de ge- gecikme var yani. Yüzde sıfır gecikme diye bir şey mümkün olmayacak muhtemelen hiçbir zaman kablosuz da. Ama şunu da es geçmemek lazım canım.
Hadi hadi hadi.
Yani yüksek ihtimalle bizim hissedebileceğimiz kadar bir gecikme yoktur ya. Ha? Rüveyda hoş geldin. Ne yapıyorsun lan? Kaydırak burun. Şerefsiz.
Şok ver.
Keyfin yerinde mi?
And B.
Many B.
You kill.
There's still many here. It's B, it's B.
No.
Oğlum ne kadar eminsin ya. Ha, Türk olduğu için. Ben dedim ne kadar emin, köpeğe bak ha. Hay Allah sana. Hadi Jet.
Green.
Oy. Aferin benim küçük kardoma. Küçük kardom. Cypher is low.
fifty. fifty seven.
Aferin sana küçük kardom benim.
forty-eight seven.
Kerimcim teşekkür ederim. Yemesen daha iyi. Çok sağ ol. Kıskanma lan gayet yerinde, sen ne yapıyorsun? Benim de yerimde Rüveyda. Ne yapayım? Lan Doğuş ne yapıyorsun lan? Ben sen uyudun sandım video çektin diye. Hazır mı lan videon? Bak bu insanlar video bekler ha. Kazan kaldırırlar yoksa.
fifty.
İsyan başlatırlar. Karını kızını yakarlar. Oğlum demek yarınki B B L foot maçı öyle önem arz ediyor ha. Peki. İyi bakalım. Ben de heyecan ile izleyeceğim o halde.
Hadi hadi hadi.
Geldi geldi bizim Nazlı yarimiz ya. Nazlı yarim.
Ben kaçar.
Video bekliyorum. Veriyorum ateşi diyor. <laughs> Killjoy sarhoş mu bilmiyorum ki. Değildir herhalde. Jet de değil. Bizim çocuklar gayet tatlı ya. Şu an hiçbir şey olmaz. Kaybederiz. Hiç sorun yok. Bitmedi hala yeni video. Aa. Oğlum çok zor iş. YouTuber'lik zor iş. Doğuş. Zor zanaat ama.
Stand main.
He's just bouncing guns.
They're here. Derin.
Hadi hadi hadi.
Sova is there as well. Sova here. Button. Çok zor zanaat arkadaşlar YouTuber'lik. Bir de adam dört günde bir video atıyor. Aferin lan sana, küçük fare gibi geziyor ya orada.
Someone close.
Ah be oğlum. Yapmayın lan. Alırdınız bu round'a. ona beş olurdu. Bambaşka bir hikaye yazardık yani buradan, aynı geçen maç gibi.
Hadi hadi hadi.
Unlucky, unlucky. Ulti oynayak. Ulti oynayak. Çok zor olduğu için bıraktık arkadaşlar biz de, evet. Lan Doğuş daha ne yok lan? Bir dakika düşüneyim. Ha harbiden evet doğru. Melogecim hoş geldin. altıncı ay kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Daha bu gencolar görmedi doğru, pardon. Operatör beceremiyorum ben, hayır. Hiç beceremiyorum hem de. Çok zor bence. C S'de çok daha kolaydı sniper oynamak. Burada çok daha zor. Burada çok hantal hantal abi. Bok gibi burada operatör. Dur lan oradan bir silah mı çözsek gidip? Düm dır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 . Nasıl yani orası? Garden geçmiş olamaz değil mi? Söyleyebilirsin. Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Nice.
Söylemem. Asla ve kat A. Video attığında görürler oğlum işte. At videonu görsünler. Emeğin.
Hadi hadi hadi.
At videonu görsünler. Oğlum C S'de çok çok kolaydı A W P kullanmak, yani işte sniper kullanmak. Çünkü çok aktif, atik bir silahtı. Gerçi şimdi mermi sayısını beşe düşürmüşler de çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum yani. Burada operatör o kadar hantal ki, o kadar gıcık ki silah. C S A W P'si çok özletti yani, evet. Bu ama işte dengesizdi bu arada, bakma. A W P çok dengesiz bir silah bana kalırsa. Burada operatör daha şey. Daha dengeli. Çok yavaş çekmesi o yüzden, o yüzden iyi bir şey bence. Dur bakayım lan, bunu bekle ama bekleyecekler muhtemelen bunu yapmamı da, neyse. Beklemiyormuş lan.
Stun.
Uh, go back, go back, go back, go back.
It's okay, it's okay.
Some mid.
Hadi hadi hadi.
Cypher is mid. Reyna is half on B main. Two B main. Orası o açıdan hiçbir şekilde geçirmiyor. Hiçbir ihtimal yok. Ah be oğlum Jett, yapma ya.
Go in. A.
O agroları öyle yapmasak. three two short.
Uh, A, planting.
Kestirmeden.
Sarmadı hiç bu iş. Nasıl yani?
One shot.
Yapma etme ya. Abi o diğeri nasıl öldü ben anlamıyorum ki. dört vurdu ya herif. <laughs> Bu arada artık bir bir yerde de bir şey olsun yani. Bir sınırı olsun dört vurmanın da. Vurma lan dörtte bir zahmet. Mı? Elazığ siz iyi bir yer mi sanıyorsunuz? Oğlum ben has ve has Elazığ Karakkoçanlı olarak size Elazığ'ın nasıl sikko bir yer olduğunu göstereyim hemen.